Neredeyiz?
Kayaköy. Tavus kuşu gelmiş yüreğimi sen.
Sen deli misin kardeşim? Sen de ruh hastası mısın? Oğlum yürü git lan.
Sinirlisin biraz.
Bak şimdi nasıl ısıracak.
Atı mı, arpası, ölümü.
Eşek de geldi.
Kardeşim sen bir git ya.
At at.
Gel.
Eşek dediğim için kusura bakma. Bir selfie çekelim seninle de gel.
Yap. Oğlum ne yiyorsun be kardeşim?
Sana ne la? Sana ne la?
Devam edelim.
Devam edelim Kayaköy'ü gezmeye.
Yani böyle atları görünce duygusallaştım biraz. Ağlıyorum. Buranın olayını aktarayım size.
Bu köyün kuruluş tarihi 1500'lü yıllarda.
1900 çift 0 köyümüzü PKK'lılar bastı.
<laughs>
<laughs>
Fiyatlar gerçekten uygun. Bayağı uygun. Emoç kafeleri çekelim mi Emoç?
Çekelim.
Hadi.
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 Go.
Go.
Yarabbim. Kayaköy'de bir Türk'le karşılaştık. Hangi?
Birazdan Örenyeri'ni ziyaret edeceğim.
Öğren yeri ne?
Açıklıyorum.
Açıkla.
Geçmiş uygarlıkların, burada yaşayan insanların kalıntıları, onlara ait eserler.
Kemikler mi var orada?
Yok, işte yaşantılarına dair arkeolojik kazıların yapıldığı bir yer.
Oo.
Ha.
O yüzden
Ören yeri girişi diyor.
Hadi girelim o zaman.
Ören yeri girişi.
Evet.
Şu anda biz de keşfediyoruz buraları. Şöyle şuraya çekeyim. Durdurarak tarihine bakabilirsiniz buradan. Heh. Tam burada.
Aybaş.
Durdurun.
İbo.
Tamam.
buranın tarihi milattan önce 3000 yıllarına dayanıyor. Burada çeşitli lahitler var, hala korunuyor. Evlerin altından sarnıçlar geçiyor. Bu sarnıçlar da şöyle oluşmuş. Dışarıdan gelen yağmur suları çatıda birikmiş ve daha sonra kullanılabilmek için sarnıç haline getirilmiş. Onun dışında şehrin belirli yerlerinde şapeller ve kiliseler var. Hala dönemde
Sen ne anlatıyorsun kardeşim ya?
yapılarını görebiliyoruz. Buraya gelip ziyaret etmenizi çok tavsiye ederim. Altın. Başka da bir şey yok zaten.
Bağırsağı çıktı atın.
Bekle.
Şimdi burada herhalde bir aşağı kilise var. Neyse onu geçelim. Elhamdülillah Müslümanız.
Neyse geçelim. Evet.
Giriş için buradan müze kartınız varsa ücretsiz. Müze kartınız yoksa 3 euro 150 TL.
150 TL. 4526 yıl önce
Yok artık.
burada ilk tohumlar atılmış. Yani anlatabildim mi? Yaşamla alakalı. Gel abi.
Mükemmel.
Yani taşla yeşilin kombinasyonu ve tarih kokusu burada öyle bir yer etmiş ki yani inanın bayılacağım şu an. Devam edelim.
Kalıntı malıntı bulursak.
Kalıntı oğlum, altın altın nerede buluyor? Aa, keşke dedektörü getirseydik.
Ben dedektör yapmayı biliyorum.
Dedektör. Biliyor musun?
Evet.
Nasıl?
1000 aboneye ulaştığım zaman açıklayacağım burada dedektör yapma.
<laughs>
Şöyle şuraya bir baksaydık. Neyse yukarıda bakarız ya.
Ne yapsak oğlum, orada korkutucu oralar, gel.
Doğanın içerisinde buralarda daha önce yaşam varmış. Hayat dönüyormuş. Şimdi işte arkadaşlar buralarda da böyle ağaçlar falan da çıkmış. Ama buralar nasıl güzel.
Dabbetil arz. Dabbe.
Şimdi evlerin içerisine giriyoruz. Şurası böyle kalafetten çıkmış gibi içeriden bir.
Var mı? Kardeşim. Evet.
Dur.
Türkiye'nin geldiği sona. Dubleks, emlakçı komisyonu yok. Elektrik yok. Su yok. Hiçbir şey yok.
Kaç para ödüyoruz burası için?
Çünkü Fethiye'desiniz. 35.000 TL.
35.000 TL'ye böyle bir evde yaşama fırsatı, KDV dahil.
KDV dahil. KDV. Emlakçı komisyonu yok. Hiçbir şey yok. Buyurun gelin. İlk önce salonu tanıtayım size. Salonumuz tam anlamıyla taştan oluşmakta. Yemek derdimiz yok. Çimleri kemirebilirsiniz. Biraz kafanıza belki bir nebze de taş düşebilir ama çok dert değil. Çünkü bizim bu bölgeyi biz ardiye olarak kullanıyoruz ama biz buraya şimdi ağaç ektik.
Emrah Bey. Hı hı.
Siz geldiğinizde budayabilirsiniz. Bu yavaş yavaş meyve verecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası bizim o evlerden bir tanesi. Lan nanesi. Oğlum korktum lan. <laughs> Dur açayım mı oğlum sana? <laughs> Ağzında kal.
Aha.
Ay, elim. Allah belanı vermesin. O nasıl bir su içiş kardeşim ya.
Kankam gel gel. Gel gel. Gel bir gel. Gel. Emo gel. Gel gel gel.
Yapalım.
Aha gel gel.
Oğlum beni niye gel gel diye çağırıyorsun?
Gel. Yok oğlum gel kanka gel. Gel abi gel. Oh. Gel kankam gel. Oh. Gölge.
Evet. Arkadaşlar.
Çıkalım yukarı kanka.
Yok lan ne çıkması ama. Oğlum bir şey yok ki, aynı. Sadece yorulacağız. Ha?
Burada bir parti düzenleyelim mi ya?
Düzenleyelim. Tekno Parti. Konuşamadım. Fethiye Belediyesi ya kapat ama.
Evet.
Aa.
Şimdi buradan çıkıyoruz. Of. Dikkat et, burada kuyu var.
Burada çok güzel manzara. Gel.
Şş, aşağı yuvarlanmayın hey.
La bizi kim alabilir?
Evet, manzara bu şekilde arkadaşlar. Bir kafanı çek be kardeşim, dur. Burada işte Duf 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 duf.
Ama o ne?
Bunda.
Bizi çek. Hello.
Aşağı düşeceğim. Tamam.
Su. Gel annem gel. Yandım vay anam vay anam vay anam. Öldüm vay anam vay anam. <laughs> Geldik. Gezdik. Tüm tarihi kokuyu aldınız. Bilgileri aldınız. Bunların hepsini bedavaya aldınız.
Aldınız. Bilgi.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yani anladınız siz. Kese yani bu. Oğlum. Kendinize iyi bakın. See you. Have a nice day.
Tarih. <laughs> Tarihi zapt eden bu.
<laughs>
Kardeşim suyu ye.
O belam ya. Kardeşim bu ne taş kaya ya. Yürüyün gidelim abi ya.